Antalya'ya gömmek istiyoruz. Hadi baba. Ferdi Baba! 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 Babamız babamız! Ferdi Baba! Her şey. Ferdi Baba! Ferdi Baba! Ferdi Baba! Ferdi Baba! Ferdi Baba! Ferdi Baba! Ferdi Baba!
Kurban olan güzel yarim, böyle can sözdür. Senden başka kimim var ki? Beni sensiz koymasan. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar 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 yanar. Canım yanar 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 yanar. Ben senin hasretine barışamadım. İçimdeki ağrılarla barışamadım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, büyük üstadımız Ferdi Tayfur Beyefendi olan komşuluk, akrabalık, tüm hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal! Helal eder misiniz? Helal! Helal eder misiniz? Helal! Cenab-ı Hak cümlemizin helalini şu mübarek üç aylar hürmetine, şu mübarek Regaib Kandili hürmetine dergahına kabul eylesin inşallah. Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdini vahdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tariqi mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arseltehu rahmeten lil alemin. Ve anna ya kerim. Ferdi Tayfur Beyefendi ve bizleri şu mübarek üç aylar hürmetine, şu mübarek regaib kandili hürmetine affettiğin kullar zümresine ilhak eyle. Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Evet,
arkadaşlar biraz geri, biraz geri beyler.
Aracı çıkartalım. Canım dayıcım. Güle güle.
Beyler, tamam arkadaşlar.
Gidiyor işte. Gidiyor dayıcım.
Yarın uçakla İstanbul'a gidiyor. Yarın sabah çok erken saatte uçakla İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da e, şu anda net değil ama bildiğimiz kadarıyla cumartesi günü cenaze namazı.
Az sonra Ömer Gültekin hayratı, değerli sanatçımız Ferdi Tayfur hayrına diyoruz ve El Fatiha. Kandil, mübarek Cuma gecesi Ferdi Baba aramızdan ayrıldı.
Sayenizde iyi.
Allah'ın sayesinde.
Allah'ın sayesinde. Efendime söyleyeyim. Bu kadar meşakkat, bu kadar çekim yani her insanda olmaz. Allah sizden razı olsun.
Bugün gerçekten çok güzel bir gün. dokuz Şubat sigarayı bırakmak, sigaradan kurtulmak. Ben de ilave olarak şunu söylüyorum. Sigarayı at, ömrünü uzat.
Senden başka ne varsa terk ettim birer birer. Affet beni sevgili, seni kırdıysam eğer. Gece hayatım bitti, o sayfayı kapattım.
En sonunda başardım. Sigarayı bıraktım. Kurtuldum meyhanenin mey kokan havasından. Hor gördüğün her şeyi çıkardım hayatımdan. Gece hayatım bitti, kadehi yere attım. En sonunda başardım, sigarayı bıraktım.
Ee,
Konuşamıyor diye bir iddialar çıktı efendim.
o kendisi konuşamıyor.
Şu anda zaten yalanlıyor.
O, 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 evet, o kendisi konuşamıyor herhalde.
Şu anda röportajda konuşuyorsun çok da güzel.
Kendi konuşamadığını benim üzerime yüklüyor herhalde. Çünkü onun ces- e, medeni cesareti yoktur ki böyle oturuyor masa başında kendi kendine konuşamıyor çünkü. Konuşamayınca da kendi e, konuşamayınca durumunu bana atıyor. Ben konuşuyorum, görüyorsun, şakır şakır konuşuyorum. Anlaşılıyor mu, anlaşılmıyor mu? Anlaşılıyordur herhalde.
Gayet net anlaşılıyor.
Evet, teşekkür ederim. Ve Şirin'in yeğenim benim. Şirin'e dedim neden burada dedim e, güzellik salonu yok. O da bu işlerle çok uğraşan bir genç kız olduğu için bana dedi ki dayı dedi, eğer dedi annemle babama söylerim dedi. Onlar bana dedi yardım ederler dedi. Zaten aklımda var böyle bir şey dedi. Eğer dedi açılışını sen yaparsan dedi, ben de ben bu işe koyulurum dedi.